Evet Doruk Bey, bir fen dersinde beraberiz. Konumuz ışık. Görmeyle bir bağlantısı acaba var mı yok mu? Bakalım, onu inceliyoruz şimdi. Işıklı bir ortamdasın şu an. Neler görüyorsun bir say bakalım.
İns, İnsan, kalem kutu, silgi, kitap, şişe, araba, oyuncak araba, kalem tıraş.
Bayağı bir şey görüyorsun.
Evet.
Değil mi? Şimdi senin ortamını karanlık hale getireceğiz. Bakalım, bağlayalım gözleri. Şöyle yapıyorum. Buyurun Tuğba Hanım. Yeterince karanlık oldu mu?
Evet.
Bir şey görebiliyor musun şu anda?
Hayır.
Görebileceğin herhangi bir şey sayamazsın, değil mi?
Evet.
O zaman sence ışıkla görmemiz arasında bir bağlantı olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir. Acaba ne gibi bir bağlantı var? Reklamlardan sonra devam edeceğiz. Bravo Dora.